Sani, sanatçı, nihayetsiz güzellikleri sanatının içinde yaratan. Kovulmuş şeytandan Rabbim sana sığınırım. Dağları görürsün de donmuş sanırsın. Oysa onlar bulutların sürüklenmesi gibi sürüklenirler. Her şeyi sapasağlam ve yerli yerinde yapan Allah'ın sanatıdır bu. Şüphesiz O, işlediklerinizden haberdardır.
Yeryüzünde yaratılan canlı ve cansız her varlıkta üstün bir aklın, sonsuz bir ilmin delillerine rastlanır. Kuşkusuz bunlar Allah'ın alim sıfatının bir tecellisidir. Ancak bu varlıklarda dikkat çeken çok önemli bir özellik daha vardır. Çok ince bir sanat. Allah'ın sani sıfatını, yarattığı varlıklardaki son derece estetik görünüm, kusursuzluk, ince ve benzersiz bir sanat, uyum ve dizayna bakarak görürüz. Örneğin insan bedeni kusursuz ve eksiksiz bir şekilde yaratılmıştır. Tüm organlarımız olmaları gereken yerlere yerleştirilmiştir. Örneğin gözlerimiz her yeri rahatlıkla görebileceğimiz şekilde başımızda yer alır. Kalbimiz göğüs kafesiyle korunabilecek bir yerde bulunur. İnsan vücudunun dış görünümünde simetriyi sağlayan altın bir oran mevcuttur. Nitekim ressamlar yaptıkları resimlerde bu altın oranı kullanmaktadırlar. Öyle ki her insanın ağzı, burnu, gözleri son derece ince bir oranda olmaları gereken yerlere yerleştirilmiştir. Allah birbirinden çok farklı canlılarda yine sani sıfatını yansıtacak detaylar yaratmıştır. Hiçbirinin dış görünümü bir diğerine benzemez. Bitkiler aleminde de Allah'ın sonsuz sanatını görmek mümkündür. Bir ayette şöyle buyrulur.
Kovulmuş şeytandan Rabbim sana sığınırım. Yerde sizin için üretip türettiği çeşitli renklerdekileri de faydanıza verdi.
Allah birbirinden farklı milyonlarca çeşit bitki ve çiçek yaratmıştır. Hepsinin kokusu, biçimi, rengi, simetrisi farklı farklıdır. Tek bir çiçeğin, örneğin bir orkidenin farklı görünüme sahip, farklı renkte birçok çeşidi vardır. Bir gülün birbirinden farklı pek çok rengi ve bu renklerin de kendi içlerinde farklı tonları vardır. Kuşkusuz bu renkler, tonlar, desenler apaçık bir sanatın göstergesidir. Allah bu kadar farklı görünümde her biri son derece estetik olan çeşidi yaratarak sanatındaki sonsuzluğu bize göstermektedir.